Brawl Stars ama çalıya girmek yasak. Hadi bakalım başlayalım. Ananı şuraya geçeyim he. Şimdi çalıya girmek yasak yani. Şöyle alacağım. Şöyle. Heh. Adamsın adam. Lan gelme abi gelme. Lan bu minik Spike'ına ne yapacaksın acaba? Onu düşünüyorum. Ya ne geliyor piç ya? Evet, çalıya girmek yasak. Abicim çok kişi geliyor. Sıkıntılı sıkıntılı. İterim seni şöyle. Aha. Ya. Neden bana geliyorsunuz oğlum?